Burası Hayati Harran Mahallesi eski adıyla. Şu an Süleyman Şah Mahallesi olarak geçiyor. Karşıda Hayati Harran Kadın Destek Eğitim Merkezi. Gördüğünüz gibi. Yani parkın içi içler acı. Zaten çimi mimi geçtik bir kenara. Oyuncakların tadilatı, tamiratını da geçtik bir kenara. Ağaç bakımı, sulamasını hepsini geçtik bir kenara. Yani buranın temizliğinden, bakımından herhangi bir sorumlu yok mu? Veya bu sorumlular denetlenmiyor mu? Denetleyen kişi sorumlu olduğu bölgeye gelip de bakmıyor mu? Yani şimdi buradan sorumlu, bu parktan sorumlu temizlik, bakım, onarım, herhangi bir şey sorumlu aldığı parayı hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Artı eğer vicdanı, kalbi müsterihse, benim kalbim vicdanım müsterih değil ve hakkım varsa bu konuda haram olsun. Kim olursa olsun, isterse benim babam olsun. Yani bu kadar mı sorumsuzluk olur? Bu kadar mı vurdum duymazlık olur? Bu kadar mı, yani insana verilen değer bu kadarsa artık belediyeye de, belediye personeline de, belediye başkanına, amirine, müdürüne, kim varsa, kim sorumluysa bu konuda artık hakkımızı helal etmiyoruz. Çünkü iş ne Büyükşehir ilgileniyor burayla, ne Eyyubiye Belediyesi ilgileniyor burayla ve burası sözde Hayati Harran Kadın Destek Eğitim Merkezi. Burası önündeki park. Yani çek yapıştır da bile değil.